Sevgili arkadaşlar, Doktordan TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz hızlı kilo vermenin yolları. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Kilo vermek için vücudumuzun hangi vitaminlere ihtiyacı var? Sağlıklı bir beden ve yaşam için vitaminlere büyük iş düşüyor. Özellikle de kişinin ideal kiloya ulaşmasında belirleyici bir rol üstlenen vitaminler metabolizmanın hızlanması ve kilo kaybının yaşanmasını sağlıyor. Üstelik yapılan diyetlerde yaşanan beslenme eksikliklerinin giderilmesinde de etkili olan vitaminler kilo vermek isteyen kişilere sağlıklı bir yol sunuyor. Peki bu vitaminler hangileri? D vitamini. D vitamini eksikliği vücutta çok ciddi sağlık sorunlarının oluşmasına yol açıyor. Ayrıca insülin direnciyle de doğrudan bağlantılı olan D vitamini eksikliği ile birlikte aşırı yemek tüketimi ve açlık hissine yol açıyor. Ayrıca bu konuda yapılan araştırmalar gösteriyor ki D vitamini eksikliği yaşayan kişilerde D vitamini takviyesi yapıldığı anda belli oranda kilo kaybının yaşanmasını sağlıyor. Kilo verme aşamasında ise beyne tokluk hissi mesajını ileterek büyük katkı veriyor. Şöyle ki D vitamini yeterli oranda tüketildiğinde vücut beyne kişinin doyduğunu söyleyen leptin hormonunu gönderir. Bu durum az yiyerek tok kalmayı sağlar ve açlığa karşı direnç artırır. C vitamini. Vücutta karnitin sentezinin rol oynayan C vitamini bu sayede de yağ yıkımını hızlandırıyor. Çünkü karnitin vücuttaki yağlar enerjiye çevirerek kilo vermeye katkı sağlar. Özellikle de egzersizlerden önce alınan C vitamini yağ yakılmasını kolaylaştırır. Kilo kontrolünü sağlamada önemli bir yardımcı olan C vitamini sabah alındığı takdirde metabolizmayı hızlandırır. B6 vitamini. Birçok açıdan faydaları olan B6 vitamininin en önemli özelliklerinin başında kilo kontrolünü sağladığı başarı geliyor. Besinleri enerjiye dönüştürmekte çok iyi olan B6 vitamini metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeyi daha kolay hale getiriyor. Sindirim kabiliyetini artıran B12 vitamini karbonhidratları enerjiye çevirir. Yağı azaltır, eksikliğinde hissedilen yorgunluk ve halsizlik önleyerek metabolizmayı hızlandırır. Kırmızı et, yoğurt, peynir gibi süt ürünleri, yumurta ve deniz mahsulleri B6 vitamini bulunuyor.